Kanka olmaz bizden bir daha.
Ben seni anlıyorum.
Zorlamak istiyor ama olmaz.
Ben seni anlıyorum. Ama heves toplamış ufacık. Gelseydi konuşsaydı belki ne bileyim.
En azından konuşup
Anlaşma gibi.
Bir konuşun bakalım.
istemiyorsan bile
Yani.
Evet, bir.
arkadaş olarak bitir yani.
Aynen.
Arkadaş olmaya kanka denedik biz az önceki geçenki bitirmemizde olmuyor arkadaş.
Aynen bir konuş. Yok yok şey yap.
Kendisi hep bir ilişkiye yönelik bir hamle yapıyor. O yüzden arkadaş olamıyoruz hiçbir şekilde.
Abi benim anladığım kadarıyla onda yine bitmemiş bir şeyler var. Sen de onu toparlamaya çalışıyor. Sen de istemiyorsan onu sonuçta belirt ona.
Evet.
Kanka ben çok belirttim ki. Ama iş hep bu şekilde.
Kanka biraz ama nasıl oluyor biliyor musun? Hani arkadaş kalıyorsunuz ya. Hani böyle ikinizin de duyguları olduğu için böyle özellikle Dilara çok yoğun olduğu için böyle karşılıklı böyle tatlış bir atışmanız falan da oluyor. Gerçekten duyguların komple bittiyse bunu onu tatlı bir şekilde onu kırmadan belirt. Sonrasında arkadaş olun. Yani arkadaş olabilirsiniz.
Ben ilk bir soru sormak istiyorum.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, buyurunuz efendim.
Dün 3 tane mi Murat yazıldı?
İki tane
2.
İki tane.
yazıldı.
2 tane yazıldı.
2.
Evet. Birini ben yazdım. Hani mecburiyetten aslında biraz yazdım.
Zaten söyledim ben, Batı yazamadığı için seni yazmış. Çünkü Batı yazmak istememen normal.
Evet. Bir de geçen haftasında biri beni yazmıştı. O yüzden Murat'ı yazdım.
Gözde yazmadı. Diğeri de Yeliz. Ben oturayım şöyle ya.
Benim.
Aa.
Çünkü Murat Beyefendi kuliste Beyza'nın eleneceği hafta kuliste işte Beyza yazalım kritiği yapılırken tamam o zaman önümüzdeki haftada Yeliz'i yollarız demiş. Ve bilenler bilir Leyla'da da kuliste kendi koalisyonunu yapıp Leyla'yı yollatmıştı.
Hiç yazmadım sana. Sen de yazmadın zaten.
Ya bana yazdı da uzun bir mesaj yazmış.
Ne yazmış?
Ya ben devam etmekle alakalı bir mesaj yazmış.
Özel değilse açıklayabilirsin.
Bayağı uzun satırlar.
Aha.
Ben ümit vermek istemediğim için cevap vermedim.
Gerçekten bitti mi? Dilhan bitti mi?
<clears throat> Gerçekten bitti.
Daha söyleyecek bir şey yok abi.
Yok, Oğuzhan bitirmek istemiyor ama finali yine aynı muhabbete döneceği için şey
İnanmıyorum.
Oğuzhan'ın duyguları var ama Dilara'nın
yapmıyor.
Bak siz kardeşim şunu anlamıyorsunuz. Duygularımın olması hiçbir şey değiştirmiyor.
değiştirmiyor.
Evet.
Ya, güvenmiyor.
Duygularım olsa tekrardan yeni bir araya gelsek yine aynı şeyler yaşanacak.
Evet.
Yine üzüleceğim, yine ben sinirleneceğim, yine burada birini zıplatacağım, burada birini darmaduman edeceğim, diskalifiye olacağım. Bu yani. Ben bunu istemiyorum kanka.
Peki sana bir soru soracağım.
İstemiyorum. Ben adam gibi burada güzel bir vakit geçirmek istiyorum yani. Anladın mı?
Sana bir soru soracağım. Şimdi Dilara seni sen olduğun için kabul etti ya. Hani bazen onu böyle kısıtlıyorsun, darlıyorsun, bilmem ne yapıyorsun ama seni bu haline kabul etti. Seni bu haline sevdi.
Sen peki eski Dilara olarak kabul etme olayın yok mu? Hani ben Dilara'nın tamam ben de seviyorum ama tamam bu şekilde değişmiyor. O beni ben olduğum için kabul etti. Ben de onu Dilara için, Dilara olduğu için kabul edeceğim diyemiyor musun?
Eski, benim Dilara'yı zaten Dilara'dan hoşlanma sebebim içindeki neyse dışındaki de o olmasıydı.
Evet.
Ama ondan soğuma sebebim de aynı şekilde içindeki neyse dışındaki o olması oldu. Yani eski Dilara yeni Dilara arasında bir fark yok aslında.
Anladım, anladım. Şu problemleri bir çözebilir miyiz?
Evet izin verdi bak.
Hiç gitmiyorum. Gidebilir miyim Ferhat'ın
Gidip geri geleceğiz.
Şu problemleri bir çözelim lütfen ya.
Beni bekliyor. Ben geleceğim dedim ona.
Gidip bir konuşma yapmam lazım.
Aşkım.
Aa izin verdi hadi. Hadi Yeliz. Sana da verdi aşkım.
Gidiyor musun?
Gel gel sana da verdi. Ha bak evet Evet.
Ben de gidiyorum.
Hira izin al istiyorsan.
Ama Yeliz sana bir şey söyleyeyim.
Senin kaşına gözüne kurban ey, kurban. Bak bu evdeki Erkek sensin.
Robot.
Seni alıp evleneceğim çocuk.
Oğuzhan Rümeysa'yı Kaan'dan kıskandı mı?
Oğuzhan Rümeysa'yı Kaan'dan kıskandı mı?
Ne?
Aa ne? Nasıl yani?
İyi dinle, iyi dinle. Spiker abi sana bir şey söylüyor.
Tehlikeli sular.
Değişik bir bilgi geldi, farkında mısın?
İnanamıyorum ben buna.
Ben de inanamıyorum.
Ben mi söyleyeyim sen mi söylemeyeceksin?
Sen başla, ben devamını getireyim.
Gerçekten kıskanmış. Kaan geldiği için acaba Rümeysa Kaan'a yeşil ışık yakar mı?
Kıskanmış ama... Bir dakika. Daha değişik bir bilgi geldi.
var. Ne geldi?
Oğuzhan'la bugün Dilara'dan bir kazak mı geldi?
Ne? Ne? Ne?
Ne? Dilara kazak mı hediye etti Oğuzhan'a?
Şimdi Dilara'ya mı yol yapıyor acaba?
Dün akşamki kavgadan sonra Oğuzhan bu kazağı kabul mü etti?
Ne?
Ne? Nasıl yani?
Şaka yapıyorsun ama.
Wow.
Ya ben bu haberi burada bırakıyorum ya.
Spiker abi otur yerine lütfen.
Bunun üzerine gündem daha konuşmaz.
sonra sana neler neler yapacağım.
Spiker abi.
Ne varsa ne duyduysan.
Kardeşim,
aynı evde kalıyoruz.
Dilara sana kazak aldı mı kardeşim?
Aynı evde kalıyoruz.
Evet.
Gülerim ben kardeş.
Berke ne yaptıysa burada birebir magazinde söyleyeceğim.
O zaman bize gelen haberler doğru.
şey
Anlamam.
Bize gelen haberler doğru.
Bir şey söylemedim ki, Dilara'nın yaptığı bir şey söyledim.
Tamam evet, Dilara bir kazak hediye aldı.
Hediye arkadaş olarak da kalmış olabilirsiniz.
Hediyeyi de kabul ettim, evet doğru.
Tabii Allah.
Güzel bir kazak çünkü.
Tabii ki olabilir kardeşim.
Kabul ettim.
Programa konuk geldik. Programa konuk geldik şu an.
Ben erkeğimi görmeye geldim.
Bak duydun mu? Dilara, galiba şey kazak almışsın onu giymiş bu da.
O zaman ben kaçacağım.
Evet değil mi?
Evet.
Bu ne böyle?
Konuşacağız. Gel.
Kazak haberi var değil mi?
Özellikle de sen de gel.
Hadi bakalım.
Niye?
Özellikle ben.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Bir otur şöyle.
Ay ben böyle oturmak istiyorum.
Gizem, İlayda.
Berk, Kanki sorsa eğer
Merhaba, İlayda şeyde.
Kaldı.
çağırmak istersen gelirim, ben de söylerim anladım.
Gelmedi.
Ha sen de mi geliyorsun?
Hadi gel birazcık konuşalım.
Aşığım anlasana.
Yeliz.
Serpil'cim merhabalar.
Merhabalar.
Çiftleri kavuşturmaya acaba bir gitsek, bir günaydınlaşsak, görüşsek.
İndir şu kafayı. Seviyorum.
Arkadaşımız Almanya'dan geldi. Ben
O kadar yol ettim, o kadar yol
süperimi göreyim.
Sevenleri kavuştur robotçum, sana zahmet.
Sağlıkçım sensin robotçum.
Gidebilir miyiz kızlar evine? Çok
teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ne kadar nazik istedik.
Hazır sıradayken. Kahvaltısı geldi Aynur Hanım'ın da. Götürebilir miyim? Dün o geldi buraya. Teşekkür ederim.
Niye bu kadar katısın?
Katı olmamdaki sebepleri çok iyi biliyorsun.
Biliyorum, tabii ki de haklısın.
Ben orada sinir krizi geçirdikten sonra insan bir halimi sorar, hatırımı sorar, akşam arar.
Evet, haklısın.
Oğuzhan böyleydin, böyleydin. Benim sinirlendiğim zaman nasıl bir duyguya, nasıl bir psikolojiye sahip olduğumu sen çok iyi biliyorsun.
Tabii ki de biliyorum.
Akşam arayıp sormak yerine günaydınlaşmada o aramadı, sen aramadın diye ardından küfür edip sakin bir şekilde bitiriyorsun ilişkimizi.
anlıyorum.
Bir de benim bitirmem gerekirken. Ne yapmaya çalıştığını hiç anlamıyorum.
Tamam, ben de işte ne yapmaya çalıştığımı.
Ters psikoloji mi yapmaya çalışıyorsun?
Ben de anlamıyorum <laughs> ne yapmaya çalıştığımı ama gerçekten seninle yola devam etmek istiyorum. Burada hiç kimseyi tanımak istemiyorum.
Tanıyabilirsin.
Sen de tanıyabilirsin ama ben şu anlık tanımak istemiyorum ve seninle devam etmek istiyorum.
Ben de, evet tanıyabilirim ben de.
Devam etmeyeceksen gitmek istiyorum gerçekten. Bunu çok net söylüyorum. Çıkar gözlüklerini, göz temasını kır.
Devam etsek de yine aynılarını yapacaksın.
Tamam, son kez devam edelim. Son denemede bak. Mesajda belirttim sana. Ufacık hatamı görürsen hiç konuşmana bile gerek yok. Tek bakışın yeter. Derim ki aa evet Dilara bu sefer gerçekten yolun sonuna geldin. Çok dikkat edeceğim.
Bugün yine günaydınlaşmada laf atıyordun birine. Az kaldı, ağzını tuttun sonra.
Yok, kimse laf atmadım ki.
Enerji dedin, sonra bir sustun.
Yok, ona demedim. O başka bir replikti. Günaydınlaşmada hiç kimseye laf atmadım. Gerçekten atmadım.
Ben güvenmiyorum sana.
Tamam, son kez diyorum.
Son kez yine kendini bana yine sevdirmeye başlayacaksın. Tam sana alışıyorum derken yine aynı şeyi patlatacaksın.
Tamam, bu son dedim Oğuzhan.
Yine burada üzüntüden ayağa bile kalkamayacak hale geleceğim.
Gerçekten bak. Tamam bak, son kez ilişkimi kurtarmak istiyorum. Ufacık hatamda bırakabilirsin yani. Çok dikkat edeceğim. Seni kızdıracak hiçbir harekette bulunmayacağım. Çünkü sensiz evde halimi görüyorsun. Ne kadar üzgünüm, hiç yaşama sevincim bile yok yani. Gözümdeki ışık gidiyor. Kendin şahitsin.
Sen de hatalarından ders aldın, ben de.
Ya bir şey merak ediyorum ben ya. Ya bunu sormayacağım, sormayacağım, sormayacağım dedim de. Ya nasıl kıyaslamaya sokabilirsin? Rümeysa'yı kırmızı geldiği zaman seni gördük daha iyi olduk.
Hı hı.
Sen Görkem'in tişörtüne laf atmanla nasıl aynı kıyasa sokabiliyorsun? Aynı şey mi sence? Aynı durum mu?
Aynı şey değil işte.
Niye aynı şeymiş gibi lanse ettiriyorsun? Beni sanki salak yerine koyuyorsun orada.
Salak yerine koymuyorum Oğuzhan.
Öyle koyuyorsun, kıyasa sokuyorsun.
Sen de bazı şeyleri unutmuyorsun yüzüme.
Hatanı kabullenmiyorsun.
Ben tüm hatalarımı kabullendim.
Hayır, hiç kabullenmiyorsun.
Evet, Görkem'in tişörtüne laf ettim ya, o hatamı kabullendim.
Senin huyun bu. Bak bunu senin en yakın arkadaşın bile söyledi. Dilara, bak hatta Öykü Hanım da Dilara haksız olduğunu kabullen.
Tamam. Tamam, haksızım, kabul ediyorum şu an.
Ama kabul şimdi ediyorsun. Şimdi mi aklın başına geldi?
Ediyorum, evet.
Bir şeyleri kaybedince mi anlayacaksın hep?
Ben de yani bu
Ya da başka bir kadınlarla gördüğün zaman mı anlayacaksın bazı şeyleri?
onu bir kez yaşadım.
Birçok kez yaşamak istiyorsun demek ki.
Hayır, artık yaşamak istemiyorum. Çünkü artık kaybetmek istemiyorum seni. Gerçekten.
Ben seninle bir yola girdiğim zaman, sana tenine dokunduğum zaman, senin yanında olduğum zaman, bilmiyorum benim huyumdur belki bu. Yanımdaki insana çabuk bağlanabiliyorum.
Tam ben de o şekil.
Ve bağlandığım zaman duygularım da ekstra aynı yoğunlukta çok yükseliyor.
Orada
Şimdi sana birkaç şey söyleyeceğim. Eğer bunları yapmazsan belki olumlu cevap veririm sana karşı.
Tamam.
Görüyorum seni bak şimdiden. Hiçbir erkeğe evin içerisinde iltifat etmeyeceksin.
Tamam.
Duydun mu? Beynine kazıdın mı bunu?
Tamam.
Tamam mı? Bu bir. Sonradan da bunları yaptıktan sonra, ilişkiyi bitirdikten sonra ben suç konuma düşmek istemiyorum çünkü.
Tamam.
Hiçbir erkeğe iltifat etmiyorsun. Hiçbir erkekle gereğinden fazla yakınlaşmayacaksın.
Berke'yle sarılabilir miyim?
Berke'yle sarılabilirsin.
Tamam.
O benim dostum çünkü. Onun haricinde bana karşı haklı çıkmaya çalışmayacaksın. Çünkü ben
Ama haklı olduğum konularda çıkacağım yani eğer haklıysam.
bak haklıysan çıkarsın ama sırf haklı gözükmek için, sırf haklı gözükmek için bir şeyleri mesela geçen olay gibi kıyaslamaya sokman çok anlamsızdı.
Ama bunu da senin kabullenmen gerekiyor.
Aynı şey değildi mesela. Orada onu sokarak, o kıyaslama yaparak kendini haklı duruma düşürmeye çalıştın.
İşte diyorum ya, bu evde hiç uzun ilişkim olmadı. Hani ayrılınca nasıl toparlanır onu bilmiyorum. Belki de o yüzden o öyle hareketlerde bulunuyorum.
Başka bir şey aslında istemiyorum senden.
Tamam, benim de birkaç kuralım var.
Sadece senin mi kuralın var?
Evet.
Ne kuralıymış söyle.
Kızlarla çok yakınlaşmayacaksın. Selam vermeyeceksin. Ya vereceksin de.
Bunu ben zaten yapmıyorum ki.
Tamam hani kimsenin durumunu öğrenmek isteme.
Neden?
Benim haricimde. Ya da ben sana güveniyorum. Bilirsin. Vazgeçtim.
Tamam o zaman Rümeysa'nın tişörtüne olay dediğim zaman kızmazsın.
Öyle değil işte. Hayır, öyle değil işte.
Öyle de olmaması lazım zaten.
Evet, olmaması gerekiyor.
Dizimin dibinde oturacaksın.
Allah Allah.
Yanımdan bir yere ayrılmayacaksın.
Tamam zaten ben artık kendimi sana kapayacağım. Hiç kimseyle muhatap olmayacağım.
Ki olabilirsin bak, böyle olduğun zaman da senin için kötü olur. Olabilirsin ama yakınların olabilirsin. Yeliz'le olursun, Berke'yle olursun ya da...
Murat? Murat'ı zaten...
Ha? Ya Murat'la yakın mısın sen?
Yok, mesela selamlaşma konusunda.
Tamam, selamlaşma olabilir.
Tamam.
Genelde yanında olacaksın. Ben seni her zaman arkanda olurum. Her konuda seni savunurum. Sen de aynı şekilde benim arkamda ve yanımda olacaksın. Çünkü ben de ilişkim olduğum zaman dışarıya kendimi kapatıyorum. Bir kadına kendimi adıyorum.
Tamam.
O kadın beni savunmadığı zaman diğerleri zaten savunmuyor. Çünkü onların yanında zaten olmamışım. Yani savunmalarını isteyemem.
Doğru, bu evde zaten...
Bu evde güveneceğin tek kişi benim yanımdaki kadın olur.
Evet.
Ben öyle zannettim eskiden ama senden böyle şeyler gördüğüm için çok üzüldüm. Çok hayal kırıklığına uğradım. Bu. Gereksiz yere laf atma. O tut içinde onu ya. Tut.
Tamam.
Dışarı çık, bağır, kus, söyle. Anladın mı? Lavaboya git, haykır içindeki o tutamıyorsun yani. Kurt var ya bir yerlerinde. Yani onu dışarıda lavaboda bir şeyler yap ama evin içerisinde tut kendini.
Tamam.
En önemli şeylerden bir tanesi. Bunu sana bak aklıma gelince yeni sinirlendim ya.
Ne ya, hadi. Anladım ben sanki biraz.
Ben niye böyle olumlu konuşuyorum ki abi? Bana bunu sen...
Tamam ama yani niye? Ama <laughs> aklıma geliyor eski şeyler yine bu kadar güzel konuşmuşken yine bozuyorsun.
İşte geliyor, anladın mı? Geliyor.
Korkutuyorsun beni.
Geliyor. Geliyor abi. Gelmemesi lazım.
Tamam söyle o zaman, söyle. Cevabını vereyim ben de.
Niye hakaret ettin bana o karakterime şimdi çıkarken geçenlerde?
Özür dilerim.
Özür dileme. Niye özür diliyorsun? Niye ediyorsun? Niye özür diliyorsun? Yapayım yapayım özür dileyeyim.
Sen çok karakterli bir insansın.
O zaman niye bana o lafları söylüyorsun?
Sen pişmanım dedikten sonra ben öyle bir şey.
İnsanların içinde.
Sen de insanların içinde öyle bir şey söyledin.
Ben pişmanım dedikten sonra eğer kalkmasaydım ne diyecektim biliyor musun? Pişmanım.
Çünkü o durumlardan dolayı kendimi sana çok bağladım, çok duygularım, o olay anılarımızdan dolayı. Keşke onları yaşamasaydık da o kadar güzel anılar, sana o kadar güzel duygular beslemeseydim de ayrıldığımız zaman bu kadar üzülmeseydim anlamında söylemiştim onu ben.
Böyle çıkmıştım yani.
Abi adam konuşsana kuş musun ya?
Konuşayım mı? Gideceğim. Hiranur'la belki dans figürleri falan filan yani. Hiranur'u özledik burada.
Otur şuraya. Otur şuraya, dizimin dibine otur.
Dil mi dökelim illa?
Hayır hayır oraya oturamam.
Otur.
Ben sana demiştim ya anneciğim.
Islık mı çalayım tekrardan?
Oraya değil, buraya oturacaksın.
Uğraşma olamaz.
Çalayım mı kanki?
Ya oturamam. Nasıl
Buraya
Gideyim mi?
oturayım?
oturursun.
Hayatım çekmiyor öyle. Özledin ama beni değil mi?
Hı?
Galda değişik değişik şeyler. Saç söylemiyorsun Dilara saçlarını dağılmış diye.
Benim de çok dağınık çünkü bugün yapamadım saçlarımı.
Neden?
Bilmiyorum, çok detay.
Yeliz.
Allah Allah.
Ben bunu alkışlarım işte bak. Bravo, bravo. Hadi çıkın gelin yanımıza.
Bizim fandomlar.
Aynen, hayır dün kritikte, dün değil. En son kritikte Oğuzhan diyor ya, asla bir daha o.
Doğru lan, hatırladım. Kalk.
Haydır bakalım.
Kalk. Kalk, onu unutmuştum ben.
Haydır bakalım, asla olmaz.
Unutmuştum. Niye bu kadar tatlısın ya? Şu kadar tatlı olmasan seninle hayatta barışmam da. Bu kadar tatlı olmasan. Tatlı olmasan.
Tam burnum estetik çok vurma burnumu.
Ha?
Burnum estetik çok vurma burnumu.
Ya burnun estetik estetik.
Ne güzelmiş.
Güzel mi?
Evet, çok tatlı.
Sen bunu bana yakıştırıyorsun zaten.
Evet, ben sana bu tarzı çok yakıştırıyorum.
Hmm.
Evet.
Ben hep zaten bu tarz giyiniyorum. Eskiden giyiniyordum.
Çok tatlı. Ama hemen kirleniyor ya beyaz olduğu için.
Beyaz evet.
Şey dermişim, kaç derecede yıkıyorsun?
Bu kadar güzel gülme.
<laughs> Ciddi söylüyorsun.
Evet.
Gözlük takıyorsun, göz temasında. <laughs>
Kahve sakın dökme.
Nerede kahve? Kesin dökeceğim.
Niye bu kadar güzel gülüyorsun sen? Hı?
Ama sadece sana güzel gülüyorum.
Sadece bana güleceksin zaten lan. Başkasına gül de bak nasıl kellesini koparıyorum.
Ya hadi hadi.
He.
Hanıma bak.
Hanıma bak. Hanını daha görmedin sen daha. Ya öyle bir hareketler yap da görürsün sonra hanını.
Tamam.
Ne oldu?
Sen çok özlemişsin beni.
Bunlar aşka geldi ya.
Bir de Galata.
Allah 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 Allah, kameralar var, kameralar var.
Ne Galata diyorsun ya, özlemedim diyorsun. Hadi oradan be.
Çok özledim.
Sana şey yapayım mı?
İhtiyacın var mı şu an?
Ha?
İhtiyacın var mı sende şu anda?
Bir tane tweet gördüm, şey yazıyor. Oğuzhan Berke sanki öğrenci evinde. Evleri kirli, öğrenci evinde yaşıyor vibe'ı veriyorlar.
Mesela DM'den komik videolar olsun, ilgi alanlarınız olsun. Bu tarz şeyleri yaparsanız ilişkiye bir tık daha böyle arkadaşlık katarsanız ileri boyuta gidebilir.
Mesela sana önerim sana.
Çünkü en iyi ilişki aslında ilk önce en iyi arkadaş olmaktan başlıyor.
Doğru.
En iyi eş en iyi arkadaştır. Benim düşüncem yani bu
Öyle öyle ya, biz zaten konuşmaya başlamıştık ta ki Düne kadar.
Gizem. Toka var mı yanında?
Ne?
Toka.
Yok hayatım.
Mesela Uyumadan önce bir ara bir 10 dakika konuş.
Aşkım sende var mı toka? Ya ne
Oğlum tokanı versene ya.
Karşılıklı isteğim.
Ver tokanı.
Barışınız mı?
Oğlum çok konuşma.
Barışınız mı?
Hayır.
Yok ya, bitirdik tamamen, arkadaş kaldık.
benim erkek arkadaşıma çok konuşma falan.
Sen erkek sen dağdan geldin, bağdakini kovuyorsun.
Oğuzhan. Oğuzhan, bir şey diyeceğim.
Hayırdır, benim erkeğime nasıl
Konuştuk gerçekten, tamam.
Bir şey diyeceğim. Sen dağdan geldin,
Arkadaş kaldık, çok
O benim erkeğim.
bağdakini kovuyorsun.
Benim erkeğim.
Kıskanmayacak mısın biriyle görünce?
Bu ne diyor?
Bu benim sevgilim ya ondan.
Sonradan gelmiş burada aramızı bozmaya çalışıyor.
Abi sevgilim ama ya.
Kız tabii ki de barıştık.
Sevgilim de.
Ben mi Ben mi Oğuzhan mı?
Ondan önce ben yok
Bozmayın artık.
Ben mi Gizem mi?
Yok ya bu sefer dikkat edeceğim.
Yanlış anlama, seni çok seviyorum.
He.
Ama bu kızla evlenmeyi düşündüğüm için.
Oldu mu canım?
Ah shit.
Dur, dur.
Senin anladığınca konuşuyorum.
Demin bir şey gördüm.
Ne?
Bir şey yakaladım.
Ne?
Sen Ozan'ı öptün.
Evet.
Barıştınız.
Barışmışlar.
Bizden daha çok seviniyorlar.
Naz, Dilara, Dilara. Naz yapıyor, Naz yapıyor.
Arkadaşız şu anda.
Aha, ben de.
Arkadaşız.
Aynen, arkadaşsınız.
Evet.
Naz yapma fazla, nazını yiyeyim senin ben.
Onlar ne?
Arkadaşız şu anda.
Wow!
Arkadaşız.
Arkadaş, arkadaş.
Ne yapıyorsun? Saçımı dağıttım. Toka yok.
Toka nasıl yok ya?
Oğuzhan seviyorsun ha. Bana geliyorsun diyorsun ki armut yağsa gökten olmaz.
Vallahi dün aksi çekiyor falan.
Hayır sabah da diyordu Dilhan bitti mi? Ya bu sefer.
Ay bana diyor ki ben Dilara kaldım böyle anlamaya çalışıyorum. Diyor ki gökten armut yağsa dedim.
Artist ya.
Dün armut yağdı, o yüzden oldu. Armut yağdı dün akşam. Toka nasıl yok ya? Toka isteyelim hemen.
Abi siz bir deneyin Selin.
Alo Selahattin. Toka getir yengene.
Akşam uyumadan önce bir 5 dakika.
Yavaş yavaş.
Bir 5 dakika konuşun bir.
Saçımı toplayacak.
Konuşmasanız bile birbirinize bakın telefonda görüntüde.
Tarayacak mı saçlarımı?
Merhaba, bir dur 2 dakika birbirinize bakın.
Dur ben getireyim mi?
Bir deneyin, vallahi
Sevdiği özellikleri sizinle
Ben getireyim mi?
Bakışmak.
Bakışın, konuşmayın. Vallahi.
Ben getireyim mi?
Konuşmayın.
Dur.
Evet, Bey, Selin Hanım'ın en çok
Sadece bir merhaba bakın.
Gel beraber
nesinden etkilendiniz?
Beraber olmalı. Ay kelepçemiz var.
Fiziksel de olabilir, Manevi de olabilir.
Ben gözlerinden ve bakışlarından.